Yani Türkiye gibi e, ciddi e, makroekonomik e, cari açık gibi bir sorunu olan ülke olumsuz ayrışmayı çok net gösterdi.
Reel olarak belki.
yüzde yirmi beş civarında bir geri çekilme yaşandı.
Doğru.
Hı
Doğru. Ee, evet, Türkiye'ye de değinmek istiyorum aslında. Dün cari açık rakamları da şey yaptı, açıklandı. Şimdi bu ayrışma reel şeyde hala bunu gösteren son zamanlarda yayınlanan ben makalelere bakıyorum. Hala reel anlamda bir ayrışmayı gösteren işaretler var ama finansal piyasalarda aslında belki de öyle olmasını doğal karşılamak lazım. Finansal piyasalarda işlemler çok büyük bir hızla oluyor ve bunlar hakikaten çok entegre birbirine. Yani işlemlerin gerçekleşmesi anlar içinde oluyor. Reel ekonomideki gibi şeylerin, aktörlerin e, sinyallere cevap vermesi belli bir zamandan sonra gerçekleşiyor değil. Finansal piyasalar dolayısıyla bir yerde bir şey olduğu zaman, özellikle Amerika gibi bir merkezde bir şey olduğu zaman çok hızla sirayet ediyor. Ee, yalnız yine de bütün bunların da ışığında bunları düşünsem de çok derin ve çok ciddi, sarsıcı bir kriz olacağını düşünmüyorum açıkçası.
hı.
Şimdi e, Türkiye...
Peki şunu bir sorabilir miyim? Ee, unutmayın lütfen, e, lafın Türkiye'ye geçiyordunuz galiba oradan.
Hı hı.
Çok sarsıcı, şiddetli bir kriz olacağını düşünmüyorum derken aslında finansal olarak baktığımız zaman e, ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nde işte bu kredi kuruluşlarının e, türev e, enstrümanların içine düştüğü duruma baktığımız zaman daha ne kadar şiddetli olabilirdi? Yani şiddetten kastınız nedir? Yani o eskiden yaşadığımız Asya'dan başlayıp Amerika'ya kadar uzan bütün dünyayı çepe, çepeçevre.
Evet, o tür bir şey beklemiyorum.
Hı hı.
Yani reel ekonomideki etkileri Amerikan ekonomisinde tabii ki daha çok olacak ama yani kötü senaryo gerçekleşirse bile reel ekonomideki etkilerinin e, dünya ölçeğinde baktığımızda çok sarsıcı Asya krizi gibi boyutlarda olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, olursa e, çok şok olmam ama yani <laughs> bu öyle bir durum ki hani e, her şey e, olabilir bir aşamadayız.
Peki en olumsuz senaryoya e, dünyayı Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı olarak Amerika'nın e, derin bir resesyona girmesi mi? Yoksa işte az önce sözünü ettiğimiz bu e, bu türev enstrümanları sigortalayan e, sigorta şirketlerinin e, artık trilyon dolarlarla ifade edilen e, ciddi riskleri mi götürür? Ya da bunların işte yavaş yavaş iflası ya da e, bilançolara yansıması mı götürür?
Şimdi bunların yavaş yavaş iflası çok ciddi sonuçlar doğurur diye düşünüyorum ama bunların iflası noktasına geleceğimiz kanısında değilim. Yani iyimserliğimin aslında şey söyleyeyim, bunlar e, kestirilmesi hakikaten zor. Yani bir analiz yapıp hani bir şeyin olasılığı şudur budur diye böyle rakamsal şeyler konuşabileceğiniz şeyler değil. Eğitilmiş tahminler yapmaktan ibaret yaptığımız. Ee, iyimserliğimin nedenini söyleyeyim. İyimserliğimin nedeni e, dünya ekonomisi e, epeyce kriz yaşadı ve her kriz aslında yarattığı kötü sonuçların yanı sıra o tür durumlardan tetiklenen krizlerle nasıl mücadele edilmesi gerektiğini bize öğretiyor. Yani e, mesela şöyle söyleyeyim, bu krizi bir yana bırakalım ama bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz bunalımı gibi bir bunalımın ben dünyada asla asla bir daha gerçekleşmeyeceğine eminim. Öyle söyleyeyim.
Asya krizi gibi bir krizin de e, gerçekleşme olasılığının Asya krizi öncesine göre çok çok daha düştüğünü düşünüyorum. Yani Asya krizi bir şeyler öğretiyor. İşte arada olup bitenler bir şeyler öğretiyor ve öğrendikçe yeni şeylere hazırlıklı oluyorsunuz. Ama buna çok hazırlıklı değildi dünya ekonomisi. Çünkü hakikaten çok enteresan bir tetiklenme mekanizması. Daha önceki ben yine sizin programınıza konuk olduğumda konuşmuştuk. Yani bu zamana kadar da artık basın ve medya bu işi o kadar şey yaptı ki, e, detayıyla anlattı ki herhalde burada tekrarlamaya gerek yok. Ama hiç öngörülemeyen bir mekanizmayla ve daha önceki krizlerde benzeri gözükmeyen bir mekanizmayla süreç başladı. Ondan sonra yayılmaya başladı. Ama bütün buna rağmen ben artık e, ekonomistlerin ve aynı zamanda e, politika yapıcıların artık e, krizlerle e, mücadele etme konusunda daha donanımlı olduklarını düşünüyorum. Yani iyimserliğimin en büyük nedeni bu. Mali paket açmak gibi çok hani tipik olmayan bir şeyi bile e, epeyce de zamanında yaptılar.
Amerika.
Evet. Dolayısıyla ben Amerika'da e, büyümede yavaşlama, belki küçülme ama çok uzun süreli olacağını zannetmiyorum. Birkaç çeyrekte belki atlatılacak bir şey olacağını düşünüyorum. Şimdi bir başka e, husus da, yani Türkiye'ye de buradan e, bağlamak istiyorum. Başka bir husus da bu finansal marketlerde ayrışmanın aslında bir hayal olduğu gözüktü e, diye biraz önce söyledim. Ama buna rağmen reel olarak hakikaten bizim de zaman zaman e, medyamızda bu yönde şeyler e, sık sık rastlanmaya başladı bu sıralar. Dünya ekonomisinin merkezi Asya'ya doğru kayıyor argümanları var. Bence onu biraz ben değiştiriyorum. Merkezi e, şeyden Atlantik ötesinden Asya'ya doğru kayıyor şeklinde değil de yeni bir merkez oluşuyor e, Asya'da diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani Amerika merkez olma özelliğini yitirmiyor, değil mi? Yani evet.
Yitirmiyor, hayır yitirmiyor. Yani onun öngörülebilir bir gelecekte olacağını da zannetmiyorum. Ee, Asya'da yeni bir e, merkez oluşuyor. Dolayısıyla şimdi bu e, finansal marketlerdeki sarsıntı büyük olabilir ama bunun reel ekonomiye etkileri konusunda da ben iyimserim.
Hı hı.
Ee, yani Türkiye etkileri konusunda da şimdi e, evet Amerika'da bir daralma durumunda bizim ihracatımızda, Amerika'ya yaptığımız ihracatta bir yavaşlama olabilir eğer birkaç çeyrek sürecek bir şeyse bu gerçekten. Ee, ama öte yandan Amerika ekonomisindeki bir resesyonun ben en önemli etkilerinden birini e, petrol fiyatlarında e, bir düşüş olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani petrol talebinde e, eğer hatta reel etkileri benim iddia ettiğimden daha büyük olursa bile, yani bu krizler kendini tamir edecek mekanizmaları da bir anlamda artık küreselleşen dünyada içlerinde barındırıyorlar. Eğer e, reel ekonomideki etkileri bazılarının vehmettiği kadar büyük olursa, bunun en önemli düzeltme mekanizmasının petrol fiyatları olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi petrol fiyatları bizim biliyorsunuz cari açığında e, açıklanan cari açık rakamları içinde de ciddi bir payı var. Petrol fiyatlarının düşmesi, e, Türkiye başta olmak üzere petrol e, ithalatçısı olan e, yükselen piyasaları, gelişmekte olan ekonomileri bence Amerika pazarının e, muhtemel bir daralmasının etkileyeceği, yani yaratacağı olumsuz etkilerden daha olumlu etkiler e, yaratarak sıyrılmasını sağlar diye düşünüyorum.
Petrolün düşmesi aslında dünyanın e, bir daralmaya gittiğinin de e, bir işareti olabilir mi? Çünkü yani bu fiyat bu kadar yüksekken sanki bu global likidite akmaya devam ediyormuş gibi bir e, sonucu da beraberinde getiriyor, değil mi?
Tabii, tabii. Ee, kesinlikle. Şimdi aslında petrol fiyatlarının artış nedenlerine de baktığımızda bu petrol fiyatlarının şu andaki seviyelere gelmesini başlatan e, sürekli yükselme süreci biliyorsunuz Hindistan ve Çin'in e, hızlı büyümesinden büyük ölçüde kaynaklandı. Hindistan ve Çin beklentilerin ötesinde hızlı büyüyünce bile bunlar hani kişi başına gelir açısından büyük ekonomiler değil ama yani nüfus açısından da baktığınızda çok büyük ekonomiler. Ve Çin özellikle e, dünyada emtia piyasalarının ciddi olarak fiyatlarını belirler ve dünya ölçeğinde emtia e, sıkıntıları yaratır hale geldi Çin'deki büyüme. Hatta Çin'in kendisinde de e, ben hatırlıyorum bundan iki üç yıl önce Şanghay'da mesela işletmeler, fabrikalar e, bizim bir zamanlar hava kirliliğinde olduğu gibi bir gün birisi bir gün bir grup, bir gün diğer grup şekline gelmişti. Çünkü elektrik üretimleri yetemez hale geldi bu kadar büyük üretime. Şimdi dolayısıyla böyle çok büyük bir enerji talebi birden beklenmedik derecede hızlı bir büyüme sonucunda Asya'da yaratılınca e, petrol arzının o talebi karşılamaya yetersiz olması değildi ama e, bu rezerv stok dediğimiz hani işler bir şey büyük bir şekilde kötü giderse, yani İran'a mesela Amerika müdahale ederse, ne bileyim bir ülkede petrol üreticisi önemli ülkelerden diyelim Venezuela'da bir askeri darbe olursa, bu tür şeylere karşı sigorta sağlayacak bu rezerv stoklar azalmıştı. Çünkü Çin oradan da çekmeye başlamıştı normalde rezerv stok olarak e, belirtilen ve yükseliş seyri ondan sonra başladı. Şimdi eğer bu çok yavaşlatmadı aslında enteresan bir şekilde dünya ekonomisinin şeyini, ama orada işte biraz daha bubble dediğimiz böyle biraz fazla iyimserlikten kaynaklanan bir şey oldu. Ama o bu işte mortgage krizi ile başlayan süreçte eğer bir reel ekonomide de etki yaratacak, küçülmeye yol açacak ya da en azından büyümeyi yavaşlatacak bir şeye giderse petrol fiyatları tekrar eski seviyelerine doğru, eski seviyelerini bulur mu tekrar bilmiyorum ama eski seviyelerine doğru düşmeye başlayacak. Şimdi böyle bir durumda mesela Türkiye'nin petrol faturası çok ciddi miktarlara ulaştı. Amerika pazarında belli bir şey olsa bile, kayıp olsa bile belki petrolden, petrol ithalat faturasındaki azalmadan dolayı bunu şey yapıcı, telafi edici bir etki yaratılacak diye düşünüyorum.
Bundan dolayı.
Şimdi e, cari açık konusunda da isterseniz bir iki bir şey söyleyeyim.
Son bir dakikamız. Ee, önümüzdeki e, programlarda da değerlendirmek üzere saklayalım şeyimizi.
Tamam. Tamam. Cari açık dün açıklandı ve e, yüksek hakikaten.
Hı hı.
Fakat e, şuna dikkat çekmek istiyorum. İşte biraz önce dediğim gibi petrol faturası bunun içinde önemli bir kalem.
Hı hı.
Artı iki bin altıya kıyasla gayri safi milli hasılaya oranı düşme gösteriyor.
Hı hı.
Yani e, iki bin altıya kıyasla düşme göstermesi iyi bir şey ama öte yandan iki bin altıda şu anda etkilerinden bahsettiğimiz kriz yoktu. O biraz riski artırmış gibi gözüküyor. Ama biraz önce bahsettiğim hani krizlere karşı mücadele şeyimiz, becerilerimiz gelişti derken mesela Türkiye'nin e, krizlerle ve dış şoklarla mücadele kapasitesinin de önemli ölçüde iki bin bir krizinden sonra iyileştiğini düşünüyorum. O yüzden ben kötümser değilim.
Bu direncin arkasında yatan temel nedenlerden bir tanesi de geçmiş krizler e, kuşkusuz olarak algılanabilir, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle. Oradan öğrendiklerimiz. Onlar.
Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle yeniden iyi hafta sonları diliyorum size.
Ben teşekkür ederim.
E, Profesör Doktor Serdar Sayan'la birlikteydik sevgili seyirciler. bin iki yüz otuz iki puanlık bir kayıp var. kırk dört bin iki yüz altmış bir puan seviyesinde endeks. Borsaya dönelim. E, son kez ve Evren Ünal'dan kapanışa ilişkin.